Neyse bir şartla dedim, çayları söyleyeceksin sen dedim. Çayları da sözlü falan oturduk, güzel yaptık bu seçimi bitirdik. Biz şimdi oraya da seçildik. Orası.
Çok C H P'li insanları ağırlıyorum mekanda. Onlar bile hep tepkili yani.
Birileri bizi ayrıştırmak isteyebilir ama biz onlara kanmıyoruz, inanmıyoruz. Ee, kol kola olacağız, omuz omuz olacağız. Ee, ben e, İYİ Parti ilçe teşkilatını yine de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Onların da amacı ülkeye hizmet etmek, geleceğe hizmet etmek, Akçakoca'ya hizmet etmek. Başkanları da burada, iki ilçe başkanım da il başkanım da burada. Ben örgüt anlamında yine teş- teşekkür ediyorum. İyi ki varlar diyorum. Bizim e, tabanın gönlü bundan yanadır. Ama zaman zaman siyasetin şekli değişiyor. Biliyorsunuz İYİ Parti'nin genel başkanı ile verdiği mesajları da biz de biliyoruz, kendileri de biliyor. Ama biz bunları tepenin görüşleri böyledir ama taban daha değişik yaklaşır. Yerel yöneticiler bir araya gelir, kendileri anlaşırsa neden olmasın? Bizim öyle bir şeyimiz yok. Onları iterek bir siyaset yapmayı düşünmüyoruz. Ben onlarla, İYİ Partilerle hep kol kola olmak istiyorum. Belki ayrı adaylar çıkartabiliriz ama sokakta da beraber olacağız. Fikir anlamında da beraber olacağız. Çünkü düşünce tarzlarımız aynı. Yani hedefimiz Türkiye diyoruz. Akçakoca diyoruz. Yani Akçakoca'da olduğum için Düzce diyoruz. E yarın başka ilçe içinde bunları da söyleyebiliriz ama biz ayrı gayrı değiliz yani.